Herkese merhabalar. Global İşler'de yine Wand Media Network'ün Emirgan stüdyolarında bugün çok önemli bir konuğum var. Gerçekten çok mutluyum. Magdalena Yeşil. İyi ki geldin Magdalena. İlginç bir sohbet olacak. Biraz Magdalena'nın kendisini tanıyacağız, hayatından bahsedeceğiz ama bu hayat çerçevesinde özellikle teknoloji sektöründe ama bence bütün sektörlere yönelik olarak Magdalena'nın kitabında kadınlardan bahsediyordu. Ama bence hem kadınlara hem de erkeklere yönelik olarak neler yapmalı, hayata nasıl bakmalı, iş hayatına, özel hayata, bunların kesişimi nedir? Özellikle teknoloji işinde bu nasıl oluyor? Biraz bunları konuşacağız. Ama önce Magdalena'yı biraz tanımak istiyoruz. Ben tanıyorum. Dinleyicilerimiz tanısın diye Magdalena, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi ki çağırdın.
Biraz bahseder misin kendinden?
Tabii ki. Ben Modalıyım. Her şeyden önce çok önemli. Moda, İstanbul'un Moda semtinden. Orada doğdum, büyüdüm. Orada Üsküdar Amerikan Kız Lisesi'ne gittim. Şimdi tabii kız değil.
Şimdi karışık
Şimdi Üsküdar Amerikan Lisesi oldu ama benim için daima Üsküdar Amerikan Kız Lisesi olacak. yetmiş altı mezunuyum ve mezun olur olmaz da Amerika'ya gittim üniversite için. Çünkü bayağı kafama koymuştum üniversiteyi Amerika'da okuyacağım diye. Ve gidiş o gidiş. Ondan beri orada yaşıyorum. Bütün kariyerim orada oldu.
oldu. Arada geliyorsun ama biz on küsür yıldır tanışıyoruz.
A, tabii ki. Evet.
Ee, birazcık da orada üniversiteyi bitirdin. Sonra neler yaptın? Onları da anlat istersen.
Evet, ilk sene Chicago'ya gittim. Chicago'da çok çok soğuk bir kış oldu orada. O da arkadaşım dedi ki annen sana kışlıkları ne zaman gönderecek? Ben de Kapalı Çarşı'dan deri bir manto almışım, deri çizmeler. Bunlar benim kışlıklarım dedim. Yok dedi, sen dedi yapamazsın burada.
Öyle o. Ben de ilk Boston'a gittiğimde orada bizim Dani Hoca vardı, Dani Rodrik. Ussal dedi, üşürsün falan dedi. Ya dedim biz Ankara'dan geliyoruz. Burası öyle değil dedi. Sonra birden bir soğudu Ocak'ta hava. Anladım yani.
Aynı şey Chicago'da da oldu. Oradaki göl dondu. Hatta elli senede en soğuk kışmış o. Orada benim gibi kıştan böyle yakınanlar iki kişi vardı. Siz nerelisiniz dedim. Bizler dediler Kuzey Kaliforniyalıyız. Orası sıcak öyleyse siz soğuğu sevmediğinize göre dedim. Evet dediler, iki tane okul önerdiler. Ben de o iki okula başvurdum. Bir tanesi U C Berkeley, öbürü de Stanford Üniversitesi.
Stanford.
İkisine de başvurdum transfer öğrencisi olarak gelmek için. Orada bir kompozisyon yazmam lazımdı. Okulumuzu niye seçiyorsunuz diye. Benim kompozisyonum çünkü orası çok sıcakmış diye işittim. <laughs> Kışları soğuk değilmiş diye. Neyse o da arkadaşım bunu gönderme dedi. Fakat ben gönderdim. Her ikisi de herhalde bana çok acıdılar. Her ikisi de beni kabul ettiler. Önce kabul eden Stanford'dı ve direkt oradan ikinci senem Stanford'a gittim.
Stanford'ı bitirdin.
Evet, Stanford'dan iki derece aldım. İlk, amm, mühendislik, endüstri mühendisliği, endüstri ve, amm, manufacturing, aaa, imalat mühendisi oldum fakat iş bulamıyordum.
Evet, imalat. Evet.
Kimse beni bana iş teklifi vermiyordu, yaz işi.
Evet.
Ben de advisor'ıma gittim, danışmanıma gittim. Dedim ki bana niçin kimse iş teklifi vermiyor? Benim notlarım çok iyi. Dedi ki çünkü dedi senin Amerika'da uzun vadeli çalışma iznin yok.
Nedenmiş? Yok.
E, ben ne yapacağım peki dedim. Burada doğru dürüst çal- iş bulamayacak mıyım? Yani uzun vadeli çalışamayacak mıyım? Dedi ki mühendislik şey iyidir ama dedi elektrik ya da elektronik mühendisliğinden bir master yaparsan çok daha başarılı olursun.
Ha.
Çünkü o çok şu anda çok revaçta, çok şirket arıyor. Onlar senin bütün kağıt işlerini, vize işlerini yaparlar dedi.
Hallederler.
Ben de okuldaki karşıya, karşı taraftaki şeye, bölüme gittim.
Bölüme gidip
Dedim ben size başvuruyorum. Buradan master yapmak istiyorum. Dediler sen ama ön şey dersleri almamışsın, hiçbiri yok.
E?
Hiç fark etmez dedim. Ben yaparım. Onları da bana listeyi verin. Listeyi verdiler. Önce o dersleri bitirdim. Sonra master derslerini bitirdim ve mezun olacağım. Yine gittim benim danışmanıma. Dedim ki nasıl iş bulayım? Dedi merak etme, bütün istediğin şirketler, seni işe alacak şirketler burada. Ve o şekilde Silikon Vadisi'nde, yani bir çevre, bizim, biz onların çevresindeyiz ve o şekilde başladım iş hayatına.
Silikon Vadisi'nde. Evet. Evet. Sonra
Sonra ilk işim, aa, başka enteresan bir hikaye de var.
ilk
Okula iki kişi gelmişti.
Hı hı.
Bunu işverenler, iki kişi, iki genç çocuk. Her ikisinin adı da Steve'di. Ve bu Steve'ler galiba on kişi ya da on iki kişiydik. Onlarla interview yaptık. Onlarla iş görüşmesi yaptık. Ve aramızdan diyelim dört beş kişiye iş teklifi verdiler. Ben de iş teklifi verdiklerinden biriydim. Şirketin adı Apple'dı.
O da Steve Jobs'tı.
Steve Jobs, Steve Jobs ve Steve Wozniak.
Ben bu hikâyeyi biliyorum, kitapta okudum.
Evet, evet. Ben de danışmanıma gittim. Dedim ki bir iş teklifi aldım. Hayatımda ilk iş teklifi. Çok heyecanlıyım. Amerika'da. Şirketin adı ne dedi? Apple dedim. Niçin dedi bir teknoloji şirketin ismi bir meyve oluyor? Böyle meyve, meyve <laughs> bir şirkette mi çalışmayı planlıyorsun? E dedim niye olmasın? Hayır dedi, olmaz dedi. Doğru dürüst bir şirkette çalış dedi. Mesela dedi Intel, Advanced Micro, daha ciddi işler.
Ciddi işler yapıyorlar tabii, çip yapıyor falan.
Tabii onlar teknoloji.
Tabii.
Bu meyve şirketine niye gireceksin dedi ve bu şekilde girmedim. Onları kabul etmedim.
Ama sonra, yıllar sonra Steve Jobs'la bir daha karşılaşıyorsun.
Bir daha, evet, bir daha.
Bir de onu anlat istersen.
Ha, o daha sonrası, evet, o da reddettim.
Ve ve reddediyorsun.
İki kere zavallıyı reddetmiş oldum. <laughs> Ama ilk seferinde ne yaptığımı bilmiyordum. İkinci sefer biliyordum. İkinci sefer, bu sefer çocuklarım vardı.
Hı hı.
Ben yine iş arıyordum. Steve Jobs Apple'dan kovulmuştu.
Sonra tekrar geri geldi Apple'a.
Hı hı.
Tekrar başkan olarak geldi. Daha yeni gelmiş Apple'a. Kendi executive team'ini kuracak.
Kuracak.
Beni de biri tavsiye etmiş, bu kadını, eee, interview yap. Interview'un Türkçesi nedir?
Mülakat.
Mülakat.
Evet.
A, çok zor bir kelime. Eee, interview diyeyim. Interview yap.
Artık öyle deniyor.
Bu hah, eee, bu şey V P marketing.
Evet.
Marketing'in başına Apple'a V P marketing olarak al.
Apple'a V P marketing.
Neyse adam beni şey yaptı, Steve Jobs beni davet etti evine. Bütün hafta sonu beraber çalıştık. Önce onun ofisinde çalıştık perşembe, cuma. Sonra hafta sonu için evine evime gel beraber çalışalım dedi. Cumartesi, pazar da çalıştık. Dört gün hiç durmadan en azından on beş on altı saat her gün çalışıyoruz beraber.
Saat çalıştı.
İşte yeni bir kampanya açacak filan falan. Oradan geldi. A, bilmem hatırlar mısın? Aaa, Think Different kampanyası.
Evet. O müthiş bir şeydi tabii.
Bizim o konuşmalarımızdan geldi. O, o hafta sonu çıktı bu şey slogan.
Wow.
Günün sonunda, pazar gününün sonunda bana dedi ki bak dedi biz çok iyi çalışıyoruz beraber dedi. Sana iş teklifi ver, vereceğim dedi. Yani ben de gel, gelip çalışmanı istiyorum dedi. Ben dedim yapamayacağım. Niçin yapamayacaksın? Çünkü iki tane küçük çocuğum var dedim. Sen evet dedi ama dedi benim de çocuğum var yani dedi. Çocuğum var diye burada çalışmaman diye bir şey yok dedi.
<chuckles> Sen pek ilgilenmiyorsun galiba.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Ben dedim ki bak dedim evet gerçekten çok iyi çalışıyoruz. Fakat dedim ben dedim seninle çalışırsam senin tempon bu.
Hı hı.
Hafta sonları da çalışacaksın, gecelerde, geceleri de çalışıyorsun filan.
Hı hı.
Ben bu tempoyu koyarsam kendimi çocuklarımı görmem imkansız olacak. Onun için dedim ben senin adamın değilim. Ben seninle çalışırsam seni sükût hayale uğratacağım. Onun için ben şimdiden sana hayır diyeyim.
Peki, biraz dedikodu yapalım.
Ve o şekilde hayır dedim. Ha.
Nasıl yani Steve Jobs böyle gerçekten ge gelgitleri olan falan intense, evet.
Intense. Evet, intense'in Türkçesini hatırlamıyorum.
Eee, yoğun yani böyle çok yoğun.
Fa- çok yoğun ve çok bir de yani çok yoruyor ve yani gerçekten çok, eee, çok, aaa, başarılı ve zeki bir adam.
Seni de yoruyor herhâlde. Evet.
Çok çabuk alış fikir alışverişi yapıyor.
Hı hı.
Sen ona bir şey söylüyorsun, o sana geri söylüyor ve böyle gidip gel, hani tenis maçı gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Onun için yanında insan istiyor.
Evet.
Çünkü onu tek başına yapamıyor.
Evet, yani sürekli kafasındaki şeyleri böyle, eee, gi git gel, git gel iterasyonlar yapıyor.
Aynen. Evet ve ve gerçekten de o şekilde çalışma tabii ki çok enerji veriyor insana, çok heyecanlı fakat aynı zamanda o kadar da yorucu.
Hımm. Yorucu.
Yani bir anın yok. Hani bir oturayım da bir sandviçimi tek başıma yiyeyim diye bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Sabah bir de sabah mı akşam mı kararmış mı dışarıdaki hava, yağmur mu var filan onlar hiçbiri önemli değil.
Dolayısıyla onun yanında çalışanlar zaten ya çok uzun süre çalışmışlar anladığım kadarıyla ya da olma yapamamışlar.
Aynen. Ya da yapamamışlar. Ben onu önceden bir gördüm ki ben herhâlde bunu yapamayacağım diye. Bir de ben Akdenizliyim yani.
Evet.
Tabii ben de çok çalışkanım Amerikalılara nazaran, yani bilhassa yeni jenerasyona nazaran çok çalışkanım.
Ama şimdi genel olarak bir çalışma, ııı, ııı, düştü şeyden, revaçtan düştü.
Fakat
Kimse çalışmak istemiyor.
O da doğru, o da doğru, o da çok doğru.
<chuckles>
Fakat yani ben özel hayatımı da, amm, önemseyen biriyim.
Evet. Hı hı.
Onun için, eee, tahminim bu yürümez dedim. O nedenle bunu kabul etmedim.
Ve Peki şimdi biraz geri dönelim.
Tamam.
Oradan da belki bu özel hayat dengesine de gireriz. İlk işini nasıl kurdun? Sonra da işte o, ııı, Salesforce'a doğru falan bir gidelim.
Tamam. İlk on sene çalışmam başkalarının yanında büyük şirketlerde.
Bunu da bir sorabilir miyim?
Ha, tabii.
Yani şimdi şöyle bir şey var gençler, ama hemen ben bir iş kurayım. Yani o iş kurmak o kadar kolay bir şey değil gibi geliyor bana.
Korkunç bir şey.
Değil mi? Yani ö bir yerde çalışmanın müthiş bir faydası var.
Evet. <chuckles> Evet.
Hem bilgi görgü edinmek anlamında hem ilişki ağları, network'ler anlamında hem de kendi, eee, markanı oluşturmak anlamında.
Çok doğru, çok doğru. Evet, bence bu gençler için gerçekten kötü bir şey. Hani entrepreneurship, entrepreneurship illa sen girişimci ol, ilk günden girişimci ol. Bir kere girişimci olmak gerçekten çok zor.
Zor.
Bütün hayatını alıyor.
Hı hı.
Yani günün, akşamın yok, özel hayatın yok ve de yüzde doksan, yüzde doksan beş bu yeni girişimler gerçekten çalışmıyor, batıyor.
Batıyor.
Ve onun için sadece hayatında bunu görmüşsen başkasından da bir öğrenme şansın olmamış. Her şey senin üstünde, her şey senin omuzlarında.
Doğru. Doğru.
Benim anlayışım girişimci olmak daha sonra gelen bir olay olursa senin başarılı olma oranın o kadar daha yüksek.
Daha yüksek.
Evet, ben on sene başkalarının yanında çalıştım ve de tabii ben o zamanlar istiyordum ki böyle gayet sabit bir gelirim olsun.
Hı hı.
Girişimci olunca s- gelirin de yok.
Öyle bir şey yok.
Genellikle sıfır. Hatta a, negatif de diyebilirim.
Evet.
Çünkü neyin var neyin yok. Mesela annen baban sana küçükken para vermişse o biriktirdiğin paralar da gidiyor.
Gidiyor.
O nedenle girişimci olmak çok zor bir seçim ve evet, aynen, aynen.
Zor. Yani hem mental olarak hem finansal olarak zor ve riskli.
Evet.
Şart da değil.
Evet, fakat Evet, bir de girişimci olduğun zaman gerçekten de iyi bir çevrenin olması lazım.
Yani herkes girişimci olacak diye bir kural da yok.
Mesela ben derim ki eğer evliysen, eşin çalışıyorsa o vakit girişimci olmak daha bir nazaran daha kolay çünkü bir gelir var eve.
Daha kolay çünkü bir Tabii.
Ama gelir eve gelen gelir sıfırsa gerçekten çok zor. Ben on sene girişimci olarak çalıştım. Sonra çocuklarım oldu.
Hıı.
Çocuklarım olduğu zaman ikinci çocuktan sonra vakit ayırdım. dokuz ay çalışmadım. Çocuk ikinci bebek doğduktan sonra ve sonra tahmin ettim ki geri gideceğim, yine interview'lar yapacağım. Gayet kolaylıkla iş bulacağım zannettim. Ama öyle olmadı maalesef.
Hımm.
Çünkü o vakit Silikon Vadisi böyle inişli çıkışlıdır.
Hımm.
Teknoloji dalı daima zor günlerden geçer.
Evet.
Sonra birdenbire parlar, sonra yine iner. Bu çok zor bir zamandı ve birçok şirketlerle interview'ları yaptım ve hiçbiri bana iş teklifi vermedi.
Vermedi.
Ben de ne dedim? Kendime bir iş yaratmam lazım.
Eee, o şekilde etrafıma bakındım. Yeni alan, hani herkesten daha fazla hangi alanda benim bilgim olabilir? Ona odaklanayım, hmm.
Hımm.
onu etüt edeyim, okuyayım elim yanımda ne varsa. O zaman internet access'ti, yani internete bağlanma sadece üniversitelerde ve askeriyede ve de non-profit'lerde, yani vakıfların elindeydi.
Evet. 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 Evet, evet, evet.
Ama ben yüzde yüz emindim ki eninde sonunda bu bütün ticarete açılacak.
Ticarileşecek. Evet. Zaten internetin patlaması da böyle olacak.
Evet, aynen öyle oldu. İlk şirket buna odaklıydı.
Hımm.
Bir benden çok daha yaşlı bir adamla tanıştım. Benden çok daha tecrübeli, çok daha ismi bilinen biriyle ve onunla beraber ortak oldum. O yüzde doksan beş şirketin onundu, yüzde beş benimdi. Yani ben çok çok küçük bir ortaktım.
Evet.
Ba- derdi ki herkese bütün şeylere, bütün düşlemeleri ben yaparım ama asıl işi bu yapar. Ha, onun vizyonerdi o adam.
Evet.
Ben de işte bütün yapılacakları yapardım.
Biraz fazla hisse vermişsin ya.
<chuckles> Ama ilk başladığın zaman öyle olmaya mecbursun.
<laughs> Evet, tabii ki. Mecbursun.
Yani her şeyi sen yapacaksın.
Bunda hiçbir şey yok yani.
Evet.
Tabii.
Mesela şimdi bazı genç kadınlar, erkekler diyorlar ki yo illa eşit, her şeyin eşit olması lazım.
Öyle bir şey yok.
Hiç yok.
Yok.
Ve illa iyi ki öyle dememişim, yoksa bu iş bana gelmeyecekti.
Hı hı.
Neyse onunla başlattım ilk şirketi. Biz risk sermayesinden para toplamaya çalıştık fakat toplayamadık.
Evet.
Ve toplayamayınca bizim gibi başka bir başlamış aynı dalda bir şirket vardı. Biz ikimiz beraber birleştik, merge ettik.
Merge ettiniz, evet.
O öyle biz daha büyük olunca o vakit şey yatırım geldi ve de yatırım bir sene sonra da işler zaten bayağı büyümeye başladı.
Yatırım geldi.
Çünkü internet patlak veriyordu ve o vakitte borsaya açılabildik.
Patladı, tabii. Ya, bir de şöyle bir şey var. Şimdi işi s eee, sattığın zaman, çıktığın zaman, işte, borsaya açıldın veya başkasına sattığın zaman eline geçen bir para oluyor.
Evet.
Şimdi bunun mutlak değeri önemli aslında. Yani toplam satışın yüzde beşi de olsa, yüzde ellisi de olsa önemli olan sana ne kadar dolar geldiği, değil mi?
Aynen. Aynen. Aynen.
O yüzden böyle gocunup, işte, aman eşit olalım, bilmem ne olalım falan diye kafaya takmaya gerek yok aslında.
Aynen. Evet. Yok. Evet.
Çok güzel bir örnek.
Evet. Bir de o senelerde ben para kazanmadım ama evli olduğum için eşim para kazanıyordu.
Oradan durum idare edip ama sonra bir servet oluşumu Evet, toplu para geçiyor.
Sonra elime toplu para geçti ve toplu para geçtiği zaman anneme gittim, hiç unutmam. Annem, ııı, benle yaşıyordu, bizle yaşıyordu ve çocuklarıma bakmama yardım ediyordu.
Evet.
Anneme dedim ki, anne dedim inanamazsın dedim. Bugün benim şirketim borsaya açıldı, ben zengin oldum dedim. Annem bana, annemin cevabı dedi ki ama sen çocuklara hiç meyve yedirmiyorsun dedi. <chuckles> Gerçekten de oydu cevabı.
<laughs>
Senin çocukların hiç meyve yemiyorlar dedi. Hiç meyve kesip de koymuyorsun önlerine dedi.
O dersimi aldım.
<chuckles> Çok güzel.
Yani da fark etmez ne kadar başarılı olursan ol iş hayatında, eğer çocuklar meyve yemiyorsa hiç de başarılı değilsin.
Çocuklara
<chuckles>
Peki, sonra bu girişimcilik alışkanlık hâline geldi. Biraz seri girişimcilik oldu.
Evet, bir ikinci şirketi başladım yine aynı kişiyle. Çünkü o şirket borsaya açıldıktan sonra belli bir zaman sonra onlar daha tecrübeli elemanlar aldılar. Biz ikimiz çekildi.
Tabii, öyle oldu. Zaten o heves de kalmıyor, değil mi? Yani ne yapacaksın o şirket zaten kurumsallaşıyor artık.
Evet, evet, artık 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 kurumsallaşmıştı. Biz ikinci bir şirketi aynı kişiyle başlattık. Bu sefer electronic commerce, yani o da çok yeni çünkü o ikinci basamaktı.
Evet, o da yeni başlıyordu.
Hani ilk internet herkes kullansın, ikincisi şimdi onun üstünden alışveriş yapalım ve o ş- ikinci şirket de güvenli ödeme şirketiydi.
Evet. Evet.
Bizim zaman yani bizim kardeş şirketimiz PayPal'di.
Bu kaç senesi oluyor yani? iki binlerin başı mı?
Bin yok, eee, bin dokuz yüz doksan dörtün sonunda başlattık.
dört. O! Okay.
O şirket de bin dokuz yüz doksan yedide borsaya açıldı. ikinci şirket.
Dolayısıyla bir de şunu bence, hani, söyleyelim. İii, iyi girişimci olabilmek için önemli becerilerden biri de büyük trendleri görebilmek. Yani büyük dalgaları yakalayabilmek.
O çok doğru, çok doğru. Evet.
Çünkü büyük dalga yakalayınca hem o iş tabii ki daha hızlı büyüyor hem de yatırımcı bulmak filan daha kolay oluyor. E, çünkü herkes anlıyor senin ne yaptığını ve orada bir şey görüyor, bir vaat oluyor yatırımcıya söyleyebileceğin.
Evet. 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 Bence o en önemli şey.
Evet.
Çünkü yani sen çok çok iyi bir fikrin olabilir, çok iyi bir yazılımcı olabilirsin. Fakat eğer senin piyasan çabuk büyümeyecekse sana hiç kimse ilgi göstermiyor.
Evet. Evet, evet. Yani zamanı gelmemiş bir fikir olabilir. O trend daha orada olmayabilir.
Evet. Evet.
O çok önemli.
Evet.
Peki birazcık da şeyden bahsedelim. Salesforce ve biraz Marc Benioff dedikodusu.
Tamam, tamam.
Çünkü o da bir karakter, değil mi?
Evet, işte bu ikinci şi- eee, hâlâ Evet, evet.
Ya, hâlâ da gündemde olan çok önemli bir karakter bence.
O ikinci şirketi kurduğum zaman Oracle'la bir ortaklık yaptık. Benim Oracle'daki karşımdaki kişi Marc Benioff'tu.
Ha.
Ben öyle tanıştım Marc'la ve gayet iyi anlaştık. Gayet güzel bir anlaşma yaptık iki şirket arasında. O tabii kocaman bir dev şirket, ben küçücük bir şirket. Fakat her şey gayet iyi yürüdü. Bankalara satıyorduk biz bu, aaa, güvenli ödemeyi. Sonra benim ş- küçük şirketim şeye açılınca, borsaya açılınca bana dedi ki bundan sonra ne yapacaksan ben sana yatırım vermek istiyorum.
Halka. Hı hı.
Ben bir üçüncü şirket başlattım. Fakat üçüncü şirketi tam para alacağım, para toplayacağım zaman büyük bir şirket geldi ve ben bana bir şey verdi, term sheet verdi ve benden satın aldı. O vakit Mark'a geri gittim. Dedim ki bak kimseden para toplayamadım, kimseden para almadım, hiçbir yatırımcım yok, sattım.
Ben de sattım zaten.
O da okey dedi. Bundan sonra tamam bu, bu sefer olmadı ama biz beraber çalışmaya devam ettik. Hatta beraber birkaç şirkete baktık. Ben o vakit risk sermayecisi oldum.
Evet.
O üçüncü şirketin satılışından sonra.
Evet.
O vakit Mark da artık yatırım yapıyorum ama başka kişilerin parasıyla, benim paramla değil.
Yani artık yatırım yapıyorsun. Hı hı.
Mark da geldi benle birkaç şirkete baktı, yatırım yaptık iki tanesine beraber. Sonra bir gün bana dedi ki gel dedi öğlen yemeği yiyelim dedi. Gittim ama özel bir yerde yemek istedi. Her ikimizden de uzak, anlamadım niye oraya gitmek istediğini. Neyse gittik. Bana bu Salesforce fikrini söyledi. Çünkü o zaman enterprise software dediğimiz şey değişik şirketler lisans alırlardı.
Evet. Evet.
Bir lisans aldı, satın alırdın, aşağı yukarı bir milyon dolar öderdin.
Evet.
Sonra bir milyon dolar daha ödeyip o lisans aldığın software'i senin şirketinde nasıl uygulanır onu yapardın.
Evet.
Yani aşağı yukarı en azından iki milyon dolara harcadıktan sonra çok büyük bir yatırım ve de o kadar çok nüansları vardı o software'lerin.
Çok büyük bir yatırım.
Çoğu kişi onları kullanmazdı.
Evet.
Mark'ın fikri, biz bütün bu nüansları koymayalım. Yüzde seksen insanlar hangi küçük şeyi kullanıyorsa biz o sadece onu yapalım.
Kullanıyorsa
Bir de bunu buluta koyalım. O vakit tabii bulut kelimesi falan yok.
Evet.
Biz ona multi-tenant architecture derdik.
Hımm.
Yani bir sürü şeylerin, şirketlerin server, hep hepsi aynı serverda olacak.
Server'ı kullanan, sunucuyu kullanan Evet. Şimdi bulut diyoruz. Evet.
Şimdi bulut diyoruz. Buydu fikir. Bu öğlen saatinde bana bunu söyledi. Ben de hemen zaten ben de öyle düşünüyordum. Bunun böyle olacağından yüzde yüz emindim. Ama vakitlemeyi bilmiyordum ne zaman olacak diye.
Hımm. Hımm.
Çünkü ben de birçok yatırım için şirketlere bakıyordum. Dedim ki ben de dedim sana katılıyorum. Bu çok önemli bir trend görüyorum.
Evet, yine bir trendi gördü.
Evet, yani daha olmamış ama bu böyle gidecek diye yüzde yüz eminim. Ben de sana katılıyorum. Bunu beraber yapalım dedim. Nasıl yardım edebilirim sana dedim. Para toplamama yardım et dedi. Sonra değişik kişileri şirkete getirmeme yardım et dedi.
Evet.
Tamam, her ikisine de tamam dedim. O öğleden sonra yemekten çıktık. Beni Parker Harris diye bir adamla tanıştırdı. Bu da bugün Salesforce'un kurucularından biri. O da teknoloji tarafında.
Biri. Ha.
Parker ona hayır demiş. İki üç kere. Dedi ki sen Parker'la konuş, sana belki sen belki onun fikrini değiştirebilirsin, ikna edebilirsin.
İkna edersin. Ha.
Ve, ve ettim ve de o şekilde başladı bu ilişki.
Ve ettin. Peki orada bir de şey hikâyesi var ama. Salesforce'un bence bugün bütün internet ekonomisini değiştiren bu abonelik modeline geçişi, o o fikrin ortaya çıkması.
Ha evet doğru. Evet, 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 evet. Çünkü para toplayamıyorduk.
Hı hı.
Biz sermayecilere tekrar bu bin dokuz yüz doksan dokuzda biz kurduk bu şirketi.
Evet.
Her şey gayet mutlu ve güzeldi Silikon Vadisi'nde. Sonra patladı iki binde kriz oldu.
Sonra kriz oldu. Dotcom.
iki binin ortasında her şey öldü. Bizim müşteriler de ölmeye başladılar.
Hımm.
Çünkü kimse para toplayamıyordu hmm.
Hımm.
sermayecilerden. Ve böyle olunca biz de para toplayamıyoruz.
İ üç kere cuma günü geliyor ama kimsenin şeyini ödeyecek hâlimiz, maaşları ödeyemiyoruz.
Maaşları ödeyemiyorsunuz. Eyvah!
Evet, çok kötü.
En kötüsü.
O nedenle, işte, kara kara düşünüyoruz ne yapacağız diye. Sağa sola rica ediyoruz, borç alıyoruz filan. Sonra ben düşündüm, dedim ki ya birkaç tane çok iyi müşterimiz var. Biz bu müşterilere gitsek, desek ki siz bize bunu aylık ödeyeceğinize, ki o vakit modelimiz oydu, bir senelik ödeyin, toplam ödeyin, şeye bize para gelir ve biz onlara da bir küçük iskonto yaparız.
Evet. Ödeyin. İskonto yaparız.
Önden ödeyin, yani önceden ödeyin.
Evet.
Mark hayır dedi buna. Çünkü bizim modelimiz dedi bu çok önemli dedi. Kontrat olmayacak. Aylık ödeyeceksin, kullandığın kadar ödeyeceksin. Biz bunu böyle yaparsak sanki normal software şirketi gibi olacağız.
Ha.
Fakat sonra o da düşündü, taşındı.
Su para olmayınca tabii.
Ha, evet, hiç para kalmamış. Bir de ben satış müdürüne gittim. Dedim satış müdürüne sen bunu satabilir misin bu konsepti? Hani bir senelik öde bana ama sana iskonto vereceğim, ben satarım dedi.
Evet.
Öyleyse ikimiz gittik Mark'a. O vakit ikna ettik ve bu şekilde müşterilerden para toplayarak ileri gide.
Süper. Yani kendi ürününü önden satarak.
Bugün tabii ki Aynen.
Tabii Türkiye'den gidince bunlar basit gibi geliyor. Bir Amerikalı için çok zor şeyler. Bizde değil mi?
Evet.
Peşin verirsen indirim yaparım bilmem ne.
Aynen, aynen. Taksitli mesela Türkiye'de.
Taksit. <chuckles>
Bunu abla kaç taksitten ödemek istersin filan.
Ha.
<chuckles> Amerika'da öyle bir şey yok.
Bize basit geliyor.
Evet.
<chuckles> Bizim kıvraklığımıza.
<chuckles>
O zaman şimdi bence çok güzel hikâye oldu. Ben, eee, kitabın linkini şeye koyacağım zaten podcast Evet.
Power Up: How Smart Women Win in the New Economy. Maalesef sadece İngilizce bugün.
Ama Kindle'dan alabilirler meraklıları.
Tabii ki hem hem Kindle'dan alabilirler hem benim sesimi dinlemekten yorulmadılarsa o audio kitap olarak da var.
O d o o Süper.
Ben okuyorum o bütün sayfaları ya da tabii kitap olarak da alabilirler.
Ha. Alabilirler. Şimdi onu koyacağım ama bitirirken orada bence bütün bu şimdiye kadar tabii bunun devamı da var kitapta ama hepsini anlatmayalım. Bütün bu anlattıklarında olan bir şey var. Senin iş hayatına bakışta, yani yaptığın iş Türkiye'den gidip bir göçmen olarak Amerika'da bunların olması falan ve hep aslında bilmeden bir sürü işe giriyorsun.
Aynen.
Eee, ama hissediyorsun, görüyorsun ve doğru yolu buluyorsun. Bu bir su gibi benzetmesi var.
Su gibi akış. Evet, evet.
Evet, o onu bir anlatabilir misin bitirirken?
O evet, yani bu eskiden ben tabii Amerika'ya gidiyorum. Annem babam Amerika'ya gitmeme çok karşıydılar çünkü çok uzak. Ne zaman ben havaalanına gideceksem bütün komşular, herkes sokağa çıkardı. Ellerinde böyle küçük kovalar filan falan. Arkamdan taksi giderken su dökerlerdi.
Su döker.
Ben çok sinir olurdum, çok kızardım yani böyle bir saçma gelirdi bana. Fakat şimdi anlıyorum ne kadar önemli olduğunu. Onun sembolizmini şimdi anlıyorum. O su dökmek demek ki Yolun açık olsun.
Evet.
Karşına gelen herhangi bir zorluğu o su nasıl etrafından geçer, bazen etrafından geçer, bazen altından geçer ama su daima akar.
Evet.
Suyu durduramazsın.
Evet.
O sembolü.
Evet.
Ve ben bunu yaş ilerledikçe kendi hayatıma bir ders olarak aldım. Hani bazı şeyler illa da istediğin gibi olmayacak ama karşına bir duvar gelecek.
Evet.
Fakat sen su olabilirsen, su gibi akabilirsen o duvarın ya altından geçersin ya etrafından geçersin.
Ha, geçersin.
Önemli olan bir ileriye doğru bir akış.
Evet.
Bilmediğin şeylere bile girdiğin zaman illa böyle bir büyük stratejiye gerek yok. Bir sonrakine gidebilmek, bir sonrakine gidebilmek.
Evet. Evet.
Yani adım adım, adım adım, suyu gibi.
Ve değişik formlara girerek yolunu bulabilmek.
Evet, evet. Katı olmamak, katı olmamak, esnek olmak.
Bence bu çok önemli. Evet.
Bu benim hayat dersim.
Çok teşekkür ederim. Bence bayağı ders dolu bir podcast oldu. İnşallah dinleyicilerimiz de sevmişlerdir. Bu podcast ile ilgili biraz açıklamayı, kitabın linkini benim bültene de koyacağız. Bültenime de abone olabilirsiniz değerli dinleyiciler. global işler nokta com adresinden her cuma günü posta kutunuzda oluyor. Magdalena, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim Ussal.
İnşallah yine bir gün bir podcast yaparız. Ee, daha güncel konuları konuşuruz.
Her zaman hazırım. Oldu.
Tamam.
<chuckles>
Çok teşekkürler.